Son Yolcu, gece yarısıydı. Küçük bir kasabanın garajında duran eski otobüs, son seferini yapmak üzereydi. İçeride sadece 3 yolcu vardı, bir çift ve bir yaşlı adam. Şoför, karanlık ormanda ilerlerken konuşmaları duyabiliyordu. Hafif bir rüzgar camlara vuruyor, sessizlikte yankılanıyordu. Bir anda otobüs bir tümseye çarptı ve hafifçe sarsıldı. Şoför aynadan yolculara baktığında, yaşlı adamın oturduğu koltuğun boş olduğunu fark etti. Hemen durdu ve arkaya seslendi. "Efendim, iyi misiniz?" Hiçbir yanıt gelmedi. Çift de yaşlı adamın kaybolduğunu fark etmişti. Adam, "Az önce buradaydı, nereye gitti ki?" diye mırıldandı. Koltukta yalnızca eski bir şapka kalmıştı. Şoför hızla otobüsü kontrol etti ama yaşlı adam hiçbir yerde yoktu. Karanlık ormanda durmuşken dışarıdan ince bir tıkırtı geldi. Ses, otobüsün çatısından geliyordu. Şoför ve yolcular birbirlerine bakarken tıkırtı aniden kesildi. Şoför tam hareket etmek üzereyken aynada yaşlı adamın koltuğuna geri oturduğunu gördü. Fakat bu kez yüzü tamamen başka birine aitti.